Hmm.
Şurada şey oldu, şu demir olmazdı. Bu kadar şey.
Onu sonradan mı kaynatıyorlar?
Hmm. Şurada şöyle tahta olur oturak.
Hmm. Biliyorum ben bunu ya. Eskiden çok kullanırlardı bunu. Şimdi kullanan yok. Minareli. Bunu doğanın arkasına bağlasan gitmez mi baba? Şurayı sök.
Hı? Arabanın köstebek doğru gelmiş ya.
He, altından mı çıkmış?
Hmm. Ondan çektim. Bir bakayım diye. Oraya da yuva yapmış bir tane.
Hmm. Hmm. Ağaç da burada bitik gibi biliyor musun? Değişik olmuş. Bunu bir uğraşsan iki gün uğraşman lazım ya. Kilidi daha duruyor baba üstünde. Orijinal.
Bir de çıkardım gece.
Hı. Hı.
Burada toplayarak.